Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince tariflere hoş geldiniz. Arkadaşlar soğanlarımı çektim. Çekip göstermek istedim. Dedim onu da arkadaşlarımla paylaşayım. Soğanlarımı toprağın üzerinde yetiştirdim arkadaşlar. Böyle bir tanesini çektim hatta. Ciline bak. Bayağı bir uzun cil vermiş. Dibine doğru. Soğanların kabuklarını soydum arkadaşlar. Uç taraflarını kestim. Gerçekten de böyle daha bir verimli oldu. Burası da ayrı bir saksıya dikmiştim. Biçtikçe geliyor arkadaşlar. Biçiyorum. Tekrardan lazım olan yeri alıyorum. Toprağın üzerine soğanı koyuyorum. Sade suladım arkadaşlar. Çıkaramadım onu. Bayağı da bir cil salmış. Tekrardan koy. Tekrardan büyür bu arkadaşlar. Arkadaşlarımla paylaşayım istedim. Bu da sardunyam arkadaşlar. Daha balkonda içeri almadım.